Yunus Baba'la tanışıyor musun? Nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın.
Allah iyilik versin. Birçok ürün var. Bir mini market mahiyetinde.
Başkanım, Ortahisar çayımız var.
Ortahisar çayımız var. Bakliyatlar var. Fasulye var. Patates var. Pirinç, yumurta, nohut, şeker. Temel gıda ürünleri ve temizlik ürünleri.
Ayçiçek yağımız.
Değil mi?
Mercimek, zeytin.
Gezici Halk Market uygulaması. Marketimizin içinde temizlik ürünlerinden gıda ürünlerine, meyveye, sebzeye kadar bir takım ürünlerimiz var. Bu ürünlerimizi mahalle muhtarlarımızla yaptığımız işbirlikleri doğrultusunda marketimizi mahallelere getiriyoruz. Muhtarımız orada ihtiyaçlı, engelli, dezavantajlı, yaşlı, işte yatalak, ihtiyaçlı insanlarımızla beraber irtibat kuruyor. Onlara haber veriyor. Marketimiz kapısına kadar gidiyor vatandaşımızın. Evden birisi geliyor, marketimizin ön kapısından giriyor, çantasını eline alıyor, ihtiyaçlarını raftan alıyor, diğer kapıdan inip ayrılıyor. Marketimiz haftanın 3 günü hizmet verecek. Gezici marketimiz mahalle mahalle dolaşacağız. Salı, perşembe ve cumartesi günleri marketimiz mahallelerimizde olmuş olacak. Tabii muhtarlarımızla işbirliği sonucu belirlenen mahallelerde ve her gittiğimiz mahallede 10 vatandaşımıza marketimizden yumurtadan makarnaya, pirince, bulgura, temel gıda ürünlerine, fasulyeden patatese kadar, çaydan şekere kadar, işte meyvesinden sebzesine kadar birçok ürünleri ücretsiz olarak vermiş olacağız. Ayrıca marketimiz çalışma yapmadığı günlerin haricinde günlerde de yine hayırsever vatandaşlarımızdan aldığı giysileri ihtiyaçlı vatandaşlarımızla, kıyafeti, giysiyi onları da vatandaşlarımızla buluşmuş olacak. Ortahisar Belediyesi Halk Market uygulaması bundan sonra her mahallede karşınıza çıkabilir. Nerede ihtiyaçlı bir vatandaşımız varsa, nerede dezavantajlı, yaşlı bir vatandaşımız varsa, nerede gıdaya ulaşma sorunu yaşayan insanımız varsa Ortahisar Belediyesi olarak onun yanındayız. Hizmeti ta ayağına kadar getirme kararlılığındayız. Hayırlı uğurlu olsun. Sadece Trabzon'da değil, belki de Türkiye'de bu yönde yapılan ilk uygulamadır diye düşünüyorum. Daha önce hiç duymadığım bir uygulama, tamamen bizim geliştirdiğimiz ve uygulamaya soktuğumuz bir çalışma bu. Umarım düşündüğümüz sonuçları alırız, vatandaşımıza faydalı hizmetler etmiş oluruz. Tamam, yok yok. Evet, çay, yumurtayı verdik. Biz teşekkür ederiz. Aileye de selamlar. Zeytinyağı, makarna, salça, yumurta, pirinç. Şöyle güzel tut poşetini. Anında şeker. Hah. Peki, iyi günler diliyorum arkadaşlar.